Hepinize selam. Bugün Neil Gaiman'ın Babam Süt Peşinde olan kitabını tanıtacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta bu kitabı ben çok beğendim. Eğer macera türü kitap okumayı seviyorsanız bunu öneririm. Hemen içinde olan karikatür çizimlerine bakabilir misiniz? Çok güzel var. İçinde böyle bir sürü karikatürler var. Çok beğendim ben ve bu kitabı okudum, severek okudum. Bu kitabı 2 günde bitirdim. Gayet güzel bir kitap. Hemen konusunu anlatıyorum. Burada bir aile var ve bu ailede bir anne var ve anne böyle bir şarkıcı ve şarkı söylemek için böyle bir konsere gidiyor. Ve böyle ipe şey yapıyorlar, ipe tırmanıyor. Ve babaya emanet bırakıyor çocukları. 2 tane çocuk var. Ana karakterimiz diyor ki onlar mısır gevreği yemek istiyorlar ve babasını markete gönderiyorlar. Babası bir türlü marketten gelemiyor çünkü bir ipe tırmanıyor. Ve bu ipe tırmandığı için de gelemiyor ve daha sonrasında çocuklar da bunu arıyorlar. Acaba nerede babam falan diye. Ve böyle bir korsan gemisine gidiyorlar. Bu korsan gemisinde şöyle bir şey var. Çok böyle güzel bir şey var. Burada bu korsan gemisinde annesiyle babasını görüyorlar. Orada bir tane ip var ve o ipin üzerine yürürlerse orada yaşıyorlar. Ama eğer o ipi üzerine yürüyemezlerse ölüyorlar. Ve ailesi bunun o ipin üzerine yürüyor ve yani ölmüyorlar. Yaşıyorlar. Bunun hikayesini anlatıyor. Çok güzel bir kitap. Ve orada korsan gemisinde yürürken, ay korsan gemisi diyorum teminden beri. İpin üzerinde yürürken karşılarına şöyle bir canavar çıkıyor. Bunun aynısı. Çok güzel. Ben karikatür çizimli kitaplara bayılıyorum. Eğer bunu seçebilirsiniz. Kitap tavsiyesi almak istiyorsunuz, bunu okuyabilirsiniz. Çok iyi ve çok güzel. Bu kadardı. Aynı zamanda Totem Yayınlarından bir kitap. Bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.